Takip ettim ben. Soruları takip ettim. Şu anda tekrar takip ettim. Arkadaki nerede? Onu aradım zaten. Millet bekliyor.
Duvar kaplamalar var. Mesela bu duvarımız deri kaplama başkanım. Şurası normal kaplama. Şurası ön
Bak gelsene.
Genel.
Yapıp bunları birleştiririz.
Niye yani buradan şunu bitişik yapsak birleştirelim. Bitişik yap.
Birleştiririz.
Burası Cumhuriyet Parkımızdaki daha önce bulunan çadırın yeri. Bu çadır yerimizde şimdi bir gastronomi merkezi oluşturuyoruz. Bu gastronomi merkezimiz 600 ve 700 kişilik olacak. Çalışmalar, faaliyetler hızla yürümekte. 1,5 ay sonra, en geç 1,5 ay sonra inşallah burası da Şanlıurfa'mızın emrinde olacak. Biliyoruz ki gastronomi, lezzet artık çok önemli. Turizmin önemli bir rotası da gastronomi ile ilgili olmaktadır. Bu nedenle de Şanlıurfa'mızın bu tür yerlere çokça ihtiyacı var. Hem burada böyle çok Urfa'nın böyle lezzetlerini, mutfağındaki lezzetleri çıkaracağız. Hem de güzel bir ağırlama yerimiz olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.